Merhaba, sizlere şimdi uyku apne hastalığı ve kalbimizden çıkan aort damarındaki genişlemenin ikisinin birlikte ilişkisinden kısaca bahsedeceğim. Günümüzde şişmanlık, obezite artması nedeniyle maalesef horlama ve horlama sonrası özellikle bu insanlarda geceleri solunum durmaları ve bu solunum durmaları sırasında oksijenimiz çok düşüyor, vücut panikliyor, yoğun adrenalin salgılıyor. İşte o salgıladığı bu adrenalin nedeniyle daha çok tansiyon oluşuyor veya tansiyon olmasa bile aort damarımızda genişlemeler yıllar içerisinde daha erken başlıyor. Eğer kırklı ellili yaşlarda aort damarınızda genişleme varsa mutlaka uyku apneniz var mı diye kendinizi bir göstermeniz, muayene olmanız gerekebilir. Uyku apneniz varsa tansiyonunuz daha fazla oluyor, aort damarınız daha çok genişlemeye yol açıyor, şeker hastalığınız daha kötü gidiyor, daha fazla kalp krizi, daha fazla ritim bozukluğu oluyor. Çok toksik bir hastalık, incelenmesi gerekiyor, aort anevrizmaları dahil.